Epion James'ten herkese merhaba arkadaşlar. Epic Games'in yeni bir ücretsiz oyunlar bölümüyle karşınızdayım. Bayağıdır çekmiyorduk aslında Epic Games, iyi de oldu. Tarihler yedi Aralık, pardon yedi Ocak iki bin yirmi bir artık ve on dört Ocak'a kadar ücretsiz oyunumuz Crying Suns. on dört Ocak'tan sonra Star Wars oyunu geliyor, ona da birazdan bakacağız. Şimdi bir Crying Suns'a bakalım nasıl bir oyunmuş. Allah Allah. Bildiğiniz gibi bugün de Thief bitti. Artık yeni bir seriye başlayacağız ama sürpriz olsun. Şimdilik konumuz o değil, bu. Crying Suns. Hemen şöyle fotoğraflarını gösterelim kısaca. Bir uzay temalı bir oyuna benziyor. Aksiyon, uzay, strateji tabanlı bir oyuna benziyor arkadaşlar oyun. E şöyle hızlı hızlı göstereyim. Pek benim tercih ettiğim oyun değil kendisi. Crying Suns gizemli bir şekilde çöken bir imparatorluğu araştıran bir uz-, uzay filosu komutanı olarak oynayacağın taktiksel bir roguelite oyunudur. Hikaye bakımından zengin bu deneyimde her başarılı deneme ile imparatorluk ve kendin hakkında gerçeği ortaya çıkaracaksın. on sekiz Eylül iki bin on dokuzda çıkmış bir oyun kendisi. Hemen şöyle özelliklerine bakalım. Teknik özelliklerine Windows yedi ve on sıkıntısız bir şekilde açıyor. İki, işlemci olarak iki çekirdekli iki buçuk hertz ve üstü bir işlemci sıkıntısız bir şekilde oyun açıyormuş. dört gigabayt bir RAM ve iki gigabaytlık depolama alanına sahip. Ekran kartı maksimum iki gigabaytlık bir ekran kartı, oyun sıkıntısız bir şekilde arkadaşlar açıyor. Dillerde Türkçe dil desteği yok gördüğünüz gibi ama bazı oyunlarda olmasına rağmen burada yazılmıyor. Belki vardır, belki yoktur, belki Türkçe yaması vardır internette. Bulabilirsiniz eğer sevdiğiniz bir türse. Oyunun gördüğüm gibi birçok D L C'si var mı? Yokmuş. Bunlar demoymuş, pardon. Tekrar bahsedeyim, oyun on dört Aralık, on, sürekli Aralık diyorum. on dört Ocak'a kadar ücretsiz bir şekilde bizlerle olacak Epic Games'te. Bu tür oyunları seven arkadaşlar indirip oynayabilirler. Ben artık pek fazla almıyorum arkadaşlar. Böyle benim kendim sevmedim, oynamayacağım oyunları pek fazla almıyorum. Çünkü kütüphane çok gereksiz oyunlarla doldu. Yani içinden oynayacağın kaç tane oyun var desen bir tane bir elin sayısını geçmez. Ve bu yüzden de artık almayacağım. Crying Suns'ı almıyorum. Haftaya on dört Ocak yirmi bir Ocak'ta Star Wars Battlefront iki Caliburn Edition gelecek. Bakalım, Cult, Cult ne ya? Star Wars'la ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Yani ne filmini izlemedim, izledim. Dizileri, animasyonlar falan varsa onları da izlemedim. Oyunları da oynamadım. Yani tamamen Star Wars evrenine uzağım. Ha, şöyle bakalım oyunun fotoğraflarına. Grafikleri harbiden güzel gözüküyor. Harika gözüküyor grafikleri. Çok hoşuma gitti şu an yani. İndirip oynayabilirim. Belki Star Wars'a bu şekilde bir giriş yapabiliriz. on beş Ocak iki bin yirmi bir çıkışlı gözüküyor oyun. Daha erken çıkmıştır ama. Şimdi Windows yedi, sekiz, on hepsi açıyor. İşlemci olarak da yani okuyamadım yine. Okuyamadım işlemciler. İşlemci Intel Core i beş altı bin altı yüz K ya da A M D F X altı altmış üç altmış altı bin üç yüz elli falan. Nasıl okunuyorsa bilmiyorum. sekiz gigabaytlık bir RAM minimum, on altı gigabayt maksimum bir RAM, altmış gigabayt depolama alanı gerekiyor. G T X altı yüz altmış veya A M D Radeon, Radeon değil Radeon H D yedi bin sekiz yüz elli iki gigabaytlık bir ekran kartı veya G T X bin altmış üç gigabaytlık bir ekran kartı, yani büyük boyun gördüğünüz gibi sizin de.
Yani uyduruk bir oyun değil yani kendisi. Desteklenen dillerde Türkçe yok. Belki oyun içinde vardır, belki yoktur. Az önce de diğer oyunda da bahsettiğim gibi olsa da yazmayı, yazmıyor biliyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi buradan çıkalım. Diğer oyunumuza dönelim. Crying Suns. on dört Ocak'a kadar dediğim gibi ücretsiz bir şekilde bizlere sunulacak arkadaşlar Crying Suns. Eğer bu tür oyunları seven varsa kendisini indirip oynayabilir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Haftaya on dört Ocak'ta Perşembe günü saat yine akşam yedide görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.